Hocam, annemin dizlerinde kireçlenme ve kıkırdak kaybı olduğu söylendi ve bundan dolayı çok ağrı çekiyor. Bu durum için bitkisel bir takviye öneriniz var mı?
Şöyle, bu konuda birçok bilimsel çalışması olan Boswellia Serrata, yani diğer adı Akgünlük'ten bahsedebiliriz. E, yapılan bir çalışmada yüz yirmi adet osteoartrit, yani dizinde kireçlenme olan hastanın yüz yirmi günlük dört aylık tedavi sonrası Boswellia grubunda hem e, radyolojik olarak bakıldığında eklem aralığının iyileştirildiği, eklemdeki dikensi çıkıntılar dediğimiz osteofitlerin azaldığı ve iltihabi belirteç olan S R P'nin düştüğü gösterilmiş. Yine başka bir çalışmada e, yetmiş hasta diz osteoartriti olan hasta inceleniyor. E, Bu hastaları otuz günlük tedavi sonrası hem ağrı skorları iyileşiyor, hem kıkırdak yıkım markerlarında düşme ortaya çıkıyor, hem de iltihabi markerlarda düşme meydana çıkıyor. Ve birçok çalışmada yine Boswellia serrata'nın analjezik, yani ağrıyı azaltıcı, iltihabı baskılayıcı, antiinflamatuar ve antiartritik, yani ekleme karşı iyi gelici etkileri gösterilmiştir. Boswellia serrata ekstresinin de birçok kullanımı var ama ben burada diz osteoartritinde kullanımından bahsettim. Tabii mutlaka hekiminize danışarak kullanmanızı öneririm. Bir de tabii artık kıkırdak tamamen kaybolmuş, ameliyat aşamasına gelmiş hastalarda da büyük bir fayda gösteremeyeceğini de belirtmek isterim. Kaynakları videonun alt tarafına eklemeye çalıştım.